Ne şans bunlar altın kürçeler. Artık renginiz. Aynen hmm? hmm. belki de kürçem çok güzel kokuyor. Belki de bu hiç altın değildi. Çikolata mı? Eğer öyleyse bana da ısırık versene. Hayır, hmm. çikolatalı kürçemi kendim yiyeceğim. Kedi çikolatam var. Aynen onu hemen yemeliyim. Hayır bu gerçek altın. Sanırım onu kırılmış dişlerime harcayacağım. <laughs> Saçmalama. Aslında dişleri nasıl sağlayacağımı biliyorum. O yüzden şimdi sana her şeyi kendim yerleştireceğim. Ağzını aç. Belki yapmasak. Nasıl gerek yok? Matkaba hazırladım bile. Şimdi her şeyi yapacağım. Altın kürçen hmm. de işe yarayacak. Ama. Bak bana. Nasıl peki? Altından cool. yapılmış dişler güzel mi? Çok havalı. Aferin bana. Harika bir fikrim var. Üç değil, mi? kapatalım. Ama bakmayalım. Hadi gözlerimizi kapatalım. <laughs> Saf kandı numarama. Aa, bir daha. no. olmaz. Bırak onun yağ Bana daha lezzetli bir şeyler gerekiyor. Bir, iki, üç, açıyoruz. Süper, çikolatalı bir wow. var. <laughs> Kahretsin ben de gerçeği var. Yanmak istemiyorum. Ay zorunda çünkü şanslısın. Ben de şanslıyım. Hadi neyce biberle çabucak başa çıkmalıyım. Bu çikolata çok bir görünüyor. Ben de çikolata sen ise biber var. Ne kadar şanslıyım. Ben çok şanslıyım. Oley oley oley. Bana çikolata verebilir misin? Neden ki? Önünde böyle bir tatlı biber var. Denesene. Muhtemelen çok acı. Vay okay. canına. Bu hiç acı değil. Ama içinde mi? Çikolata bekliyor. Garip. Eğer çikolata biberim varsa o zaman... Hayır. Ne oldu? Biberimin içinde çikolata var. Korkarım ki biberin gerçek. <laughs> ne? Olamaz. Bana yardım edin kurtarın. Yine de bugün şanslıyım. Kudardan yanmam gerektiğini düşünmüştüm. <laughs> Ama ben yandım. Bu haksızlık lütfen bana yardım et. Yoksa yanacağım. Yalvarıyorum çöndü ateşi. What? Of tamam. Yanında bir bardak su var. <laughs> um, İşe yaradı mı? Hiç yaramaz. Yine yanıyorum. Bu sefer daha da güçlü. Şimdi geliyorum. Biraz bekle. Seni beklerken bekle. Ne işi kendini söndüreceğim? Suspenderle geldim geldim. Ben cebimde senin için bir kova su aldım. Hayır. Ne kadar yaptın ya? Bayağı oldu. Ne işi Şimdi her tarafı su içinde. garip bir ödül. Acaba kimde gerçek ve kimde değil? Hiç kuatalı. Ben de kesinlikle gerçeği onunla oynayabilirim. Bu çok eğlenceli. Öyleyse ben de çikolatalı onu çabuk atemeliyim. Ay çok özür diliyor. Hiç çikolatalı değil. Ha, aptal yüzünü görmeliydin. Hmm. Ay yemek nerede o zaman? Çikolata nerede? What? Bak senin de popetinde <laughs> bir soru işareti var mı? <laughs> Sorun mu? Evet işte burada tam bir düğmenin üzerinde. Hey. Hadi ona basmaya çalışalım. Belki o zaman lezzetli bir şey çıkar. Hadi kaç kova tak kova. <laughs> Bende gerçeği var. Bu da çok tamam, havalı. Aynen görünüşe göre ikimiz de şanslıyız. Ama önce ben kova deneyebilir miyim? Yine <laughs> evet, de ben kova oldu. Sen nadir görülen bir şey. Oh, yeah. <laughs> Hmm, düşündüğümden bile daha Oy, lezzetli. Wow. E, şişenin içinde ne var? Çikolata mı? Evet ama sadece sıvı. Sıvı ama yine de çok lezzetli. <laughs> Şu an çikolata dişlerini görmeliydi. <laughs> <What>? Ama tüm sıvı <cırsızı gülüyor> öyle öylesine içecek sıkıcı bir şey. Ondan bir ilginç bir şey yapmak çok <laughs> daha eğlenceli. Örneğin çikolatalı popet. İşte bunu anlıyorum harika. Başaramayacaksın. Bu olamaz yani. Öyle mi? Sanırım sen sadece beni kıskanıyorsun. Çünkü işte burada her şey hazır. Gözlerinin önünde bu çikolatalı popit oldu. Çok lezzetli. Tadına bakmayacağın için üzgünüm. Kendimle lezzetli bir popet yapabilirim. Okay. Çok kolay. Hmm. Koladan bir popet yapamayacağımı mı düşünüyorsun? Yanılıyorsun. Bu e şimdiye kadar en havalı popet olacak. Dahası kola çikolata kadar çabuk da olabilir. İşte hazır. Ben de lezzetli bir popet aldım. Wow. Sen onu alıp bana gösterene kadar, sana inanmayacağım. Çok kolay. Sadece onu kılıktan çıkarıp gerekiyor. Ve, nasıl Çıkartacağım. Ay, sen de yaptığını sanıyorsun. Neden vurdun ki? Bilerek yapmadım ki kusura bakma. Kusuma baksana nasıl bir popit oldu. Boğazımda gerçekten lezzetli görünüyor. Deneyebilir miyim? Denemek mi? Tabii. Buna bayılacaksın. What? Sen benim yapışkan popetimi yalarken ben de çikolatalı popetini çabucak yiyeceğim. <laughs> Baksana haklıyım gerçekten çok lezzetli. Hoşuma gitti. Benimle paylaşmanın sevindim kardeşim. Bana yardım et ne olur. <laughs> tamam ya gerçekten yardım etme zamanı. Okay. Ama kapı için zaten yok ki. <laughs> Yalnız nasıl güldat <ilet> edersin hırsız. <laughs> Hadi ama bu sadece bir şakaydı. Yaşasın bu bir iphone. Böyle bir şey hayal ettiğimi nereden bildiniz? <laughs> Benim de iphonum var. Ama <laughs> biraz garip bir enişteye. Şey Kahverengi iPhoneların olduğunu bilmiyordum. Excuse <laughs> me. Tabii ya <laughs> çikolatalı. İkimiz de çok şanslıyız. Sanat çok lezzetli olacak. Evet, bu ay ne kadar lezzetli olduğunu çabucak kontrol <laughs> etmek istiyorum. Şimdiden bir ses sadece inanılmaz olacağını söylüyor. Hmm. Evet, öyle. oynanılmaz. Sen de öyle bir şey hiçbir zaman almayacaksın. Hmm. Bu arada daha gerçek telefonun nasıl? Fena hmm. değil. Hmm. <laughs> İyi benimki de. On yardımıyla ben lezzetli bir yemek yiyebilirim. Ben yemeklerim masaya gelmesini sağlayabilirim. Vay <laughs> canına no, bu gerçekten de işe yaradı. Eğer bu bir kez işe demek yine yarayacak. <laughs> Belki de sen bana da bir şeyler alabilirsin. Bunun sana hiçbir şey yüz yok yani. Hayır benim için çok az. En azından bir tane lütfen. <laughs> Aa, yok. Ben hamam böceği yemeyeceğim. Bırak onu yanına halletsin. Bir yana halletsin. Piyana, al bir Hayır hamam böceği istemiyorum. Ondan uzak tut beni. Ha? Bu çok iğrenç. Sonunda uçup gitti. <laughs> Şimdi asla geri dönmeyecek. Hayır hayır hayır. hayır. kız buradan lütfen. Sana ölüyorum. Uçun <laughs> <Üçün> beni. <bedes>. Nasılsın? <laughs> Ay, benim ne? Ne böyle? Bu kadar sarımsak yemek istemiyorum Mary. İkimiz de, de çok şanssızız. Ne? Ama bende de mi sarımsak var? Tanrım kusacağım çok kötü. <laughs> Kızlar çok şanslısınız. Sizi kıskanmıyorum. Ama ben şanslıyım. Bakın ne kadar güzel. Sadece bir sarımsak. Bunu çabucak yiyebilirim. Ayrıca dalga mı geçiyorsun? O zaman sarımsağını önce ye. Çok kolay. Ama önce onu fazla kabuğundan temizlemem gerekiyor. Bunun için ihtiyacım olan şey güçlü ellerim. Bacım da sen gerçekten çok güçlüsün. Aferin. Şimdi onu nasıl yediğime bakın ve yüzümde bir kas kıpırtamayacak bile. İzleyin mi ee, İğrenç. Bu iğrenç. Artık kokacağım. Hayır artık bu pisliği ağzıma sokmayacağım. Hepi sokacaksın. Kuranlar böyle. Daha sonra fikrim var bak. Bunun için özel bir cihazın bile var. Çok kullanışlı. Hadi aç ağzını. Sarımsak zamanı. Tamam. Her şeyi koyacağım şimdi. Aç ağzını. İşte. Hayır açmayacağım. Aç şimdi Chelsea. İşte. Hazır. Bu sadece iğrenç. Daha önce hiç daha kötü bir şey denemedim. Kötü oldum ya. Evet bize de. Bu sarımsak çok kokuyor. Sakın çiğnese ne olur. Tabii bende birkaç tane var. Süper. Teşekkürler. Bana çok yardımcı oldun. İşte bu. Koku bitti. Aynen güzel kokuyor. Sana yardım ettiğim için mutluyum. Şimdi sarımsak yeme sırası bende. Ama neden böyle güzelliği yesem ki? Daha güzel bir fikrim var. Bakın. Şimdi bu sarımsak diye gerçek bir kolye. Bu arada çok güzel. Sen bizi kandırmaya çalışıyor musun? Hadi ondan ek daha sallanırsan sallan. Yine de onu yemelisin. Öyleyse hadi daha hızlı yap. Ne kadar sıkıcısınız. Madem böyle istiyorsunuz onu kesinlikle yiyeceğim. Bu biraz farklı şekilde aklıma muhteşem bir fikir geldi. Bunun için sadece sade bir barda ihtiyacım olacak. Şimdi bu bardak kabuğundan kurtulma yardımcı olacak. Tek yapmam gereken bardağı sallamak. İşte hazır. Böyle sarımsak çok korkutucu değil. Hadi bakalım. Hey, iğrenç. Kabuksuz da iğrenç. Hey, odun her tarafına yayıldı bu koku. Evet, sorun değil. Bununla ne yapacağımı biliyorum. Bu hava spreyi bizi kurtaracak. Gerçekten işe yaradı. Meri hala kokuyor. Hissettin mi? Evet ağzı çöp kutusu gibi. Ama sorun değil. Spray bununla da başa çıkması gerekiyor. Yine de işe yaradı. Harika. Evet, gerçekten. Gerçi şu sprayin tadı sarımsaktan Güzel bile kötü. Güzel bir koku için neler yapmazsın yani. Neydi şimdi senin sıran? Öyle mi? Hiçbir olduğuma emin misiniz? Görünüşe göre evet Deneyeceğim. <laughs> Hey, you. Bak ne iğrenç. Tüm sarımsakları bir kere de yiyor. Bu imkansız. Bir hey, şey imkansız değildir. Buna bakamıyorum. Oh, no. ah. Ah. Kalk hadi. Neredeyse bitirdi. <laughs> evet bitti. Bu gerçek bir cehennemdi. Sanırım şimdi sizi de cehennem bekliyor. <laughs> Aa, i̇ğrenç. Daha da iğrenç kokunun kaynağını kapatmalıyız. Tabii. Akvaryum. İyi, çıkın beni buradan. Lütfen boğuluyorum. Aa, oh. Birkaç dakika uzanıp uyanacak. Sonra rahatlayabiliriz. Elimde sadece bir şişe kola var. Ama bende daha fazlası var. Bakın hepsi ekranıma bile sığmıyor. Sende mi daha fazlası var? Güldürme beni. Kol işlerden kulemi gördün mü? Sessizce kıskanın kızlar. Evet Lele kesinlikle en şanslısın. Ne olmuş yani? ama önce ben çibilirim. Ne kadar lezzetli geriye kalan tek şey şeyi halletmek. Hazır. Tek bir darbeyle. Süper. <laughs> bundan çok daha havalı olan şey kol içme sıram. Önce tüm şişeleri açmamız gerekiyor. Of çok geç açıyorsun. Ama çok eğlenceli. Sadece bir sürü şişenin açılmasının anının tadını çıkarmak istiyorum. Ama endişelenmenize gerek yok. Her şeyi çabucak içeceğim. Çünkü bir sürü ucu olan kocaman bir var. Bu arada bu benim kendi icadım. Nefis. <laughs> resmen. Hey. İşte bu. Bir saniye bile geçmedi. Oh. Ne, ne ama. Oh. Çok iğrenç. Hadi ama kızma. Kola ise iyi olur. Tabii ya bu gerçekten harika. <laughs> tamam anlamadım. Kola kulesinde Pepsi'ne ne işi var? Oraya ait değil. Ne yapıyorsun? Neredeyse öldüydük. Bilerek yapmadım ki. Tamam kızlar şimdi kızma zamanı değil. Bu inanılmaz kola tadının çıkarmazının tam zamanı. Karnın sonsuz mu senin? İçine o kadar gazoz nasıl sığıyor? <laughs> Kendim de bilmiyorum. Ama bir şeyler açıkça dışarı çıkmak istiyor. Hey! Oh. Vay canına. No. Evet gerçek bir vantilatör gibi çalıştım. Harika. Hoşuma hey, hey. gitti. Hey. Nere çok severim. Özellikle de o kadar çok olduğunda. Bir iki üç. Neyse çok işte. Ben sadece bir tane var. Bu haksızlık ama. Hey. Bendeki nere gördünüz mü? Hayatım boyunca bu kadarını yemedim. Ah bir tane olduğu için sanırım ilk ben yiyeceğim. Hmm. Önce onu kesmeliyim. Sadece bize dokunma. Endişelenmeyin. Ona sadece narı kesmek için ihtiyacım var. Oh. Şimdi tüm bu çekirdekleri <laughs> oradan nasıl çıkaracağımı düşünmeliyiz. Tabii ya olmuyor. Hmm. Anladım. Sade bir lazım. Deneyelim. <laughs> <Beni> evet. <laughs> Bu ne kadar lezzetli. Ellerim de kirlenmiyor. Bakın bu sadece mükemmel bir şey sinirektir. Her taneyi çıkarmam gerekiyor. Hadi acele et. Buna bakmak çok sıkıcı. Siz sıkıldınız ama ben çok eğleniyorum. Özellikle de bunu nasıl yiyeceğimi hayal ettiğimde. Bu dayanılmaz bir şey. Hadi ama kavga etmeyin. Bitti. Şimdi geriye kalan tek şey tüm bu lezzetleri tohumları yemek. <laughs> ah, muhteşem. Meryem şimdi sıra sende. Yaşasın. Sonunda. Peki narın nasıl açacağım? Çok sert. Ya da sadece çok zayıfsın. <laughs> i̇şte bu doğru değil. Hiç de zayıf değilim. Tüm narları çıplak ellerimle açabilirim. Vay you know? Bu ne güç? <gülüyor> <gülüyor> Gerçekten çok ürkütücü görmüyorsun. Ama ne kadar lezzetli olduğunun farkında değilsiniz enfes resmen. Ay acıtıyor. Önemli değil tab edersin. İşlerini görmeliydin. Olan nar kendisi kadar kırmızı. Gülmeyi bırak ya hadi. hadi. Tabii ya. Hala bir sürü narım var. Nere şu şeyi bana ver. Acil. Aa, hangi şey? Ne laftal olma bıçak. Bıçak ihtiyacım var. Ha, hemen öyle söyleyebilirdin al. Teşekkürler. Şimdi nara kesebilirim. Neden bu kadar garip kesiyorsun? Bu yanlış ama. Neden böyle kestiğimi bilmek istediğinizi biliyordum. Hepsi bulduğum cihaz yüzünden. Bakın ne kadar büyük. Vay canına. Üzerine bir nar koymamız gerekiyor. Ve aşağıya bu bardak koymamız gerekiyor. Ve lezzetli nar suyu alabilirsiniz. Çok fazla narım var. Bu yüzden bir bardak meyve suyuna kesin yetecek. Evin emin inanılmaz derecede lezzetli olacak. Bir bardak meyve suyuna bu kadar nar harcadın mı? Ama ne meyve suyu. Çok lezzetli olmalı. İnanılmaz. Ee, Ay, ama çok ekşi. Ama işin garibi sevdim bunu. Şimdi bu bardağı bir kere de içeceğim. Bakın. Sen delisin ya. İşte bile. Çok lezzetli ve sağlıklı. Ama. Olamaz bu yeni iPhone. Bu hiç modern bir alete benzemiyor. Hmm, ne tanıdık bir koku. <laughs> Bu çikolata. <laughs> Afiyet olsun. <laughs> Bu arada yeni iPhone'u inceleyeceğim. <Gülüyor> Alo. <Gülüyor> Neden hiçbir şey duyamıyorum? <laughs> Seni yüzmek istemem ama o da çikolatalı. <laughs> Şuna bak. Ne kadar lezzetli. Duramıyorum. <laughs> Ama her şeyi yedin. <laughs> Yemeğimiz nerede? <laughs> Görünüşe göre sadece benim porsiyonum yok. Benimkinin yerinde olması iyi bir şey. Bu çok lezzetli görünüyor. Çıtır çıtır. Ben de aç kalmayı planlamıyorum yani. Chelsea bana da bir şeker ver. Teşekkürler. Şimdi ondan daha fazlasını yapacağım. Bu tamamen farklı bir konu. Çok iyi. Çok fazla çikolatam var. Chelsea ne istiyorsun? Paylaş. Hayır. Hayır. Açgözlü. Ama neyse şimdi sana göstereceğim. Güle güle kızım. Artık tüm çikolata benim. Vay canına. Çikolatalı mısır. Patlamış mısır çok daha havalı görünüyor. Durması imkansız. Keşke onu ben alsaydım. Pekala hala mısır mı yiyeceğim? Oldukça iyi. Pekala. hala geri hiçbir şey kalmadı. Bir fikrim var. Ne yiyeceğimi biliyorum. Bu tane bir saksı ekeceğim. Ve iyice sulayacağım. Vay canına yeni mısır yetiştirdin. Bundan daha iyisini yapabilirim. Bunu burada bırakıp sulayacağım. <Gülüyor> Deprem! <Gülüyor> Benim mısır gevreğim hiç lezzetli görünmüyor. Benim pisi bir sanat eseri resmen. Çikolatalı cipslere bayılırım. Ağızda eriyorlar. Övünmeseydim bari. Umarım bu gevreklerin tadı hayal kırıklığına uğratmaz. Sütü çok daha iyi var canına. Altın kolye. Onu denemeliyiz. Benim de tabağımda bir şey var. Bu sahte ama. Şimdi onu gereken hale getireceğim. Sanırım bana yakıştı. Ne küçük bir burger. Seninki gibi değil Emma. <laughs> Sahip olduğumuzdan memnun kalmamız gerekecek. Bu kadar büyük bir burgerin nasıl yaklaşacağımı bilmiyorum. Denemek isterdim. Ama hayır diyeceğini biliyordum. Sanırım yine sihirli değneğe ihtiyacım var. <laughs> ve küçük burger istemiyorum. <laughs> Vay canına tatlı patates kızartması nasıl fark etmedi? Nefis. <laughs> Mentos'un koladan daha severim. Üzgünüm ama benim. <laughs> ne garip bir renk. <laughs> Bu sıvıç kolata. Belki benim mentosum da sıra dışıdır. Çikolataya benziyor. Aynen. Keşke ona kola ile birleşebilseydim. Her zamanki gibi hayır diyeceğini biliyordum. O zaman benden bir sürpriz almaya hazırlan. Bu çok çirkin. Oh, man. Bu şekerlere bayılırım. Tatlı kahvaltından daha çekici görünüyorlar. Eminim onların tadı hiçbir şeyle kıyaslanamaz. Burada sadece birkaç tane var. Ve kedi maması gibi görünüyorlar. Sonuncusu ne yazık ki. Bana da versene Emma. Ben hayır söylemekten yoruldum. Ne yaptın sen? Başka seçeneğim yoktu. Bu gerçekten lezzetli. Harika. Güzel boncuklar. Benim de bir kolye'm var. İçimden bir ses bana bunun çikolata olduğunu söylüyor. Doğru tahmin ettim. Umarım ben de şanslıyım. Çok acıtıyor. Bu gerçek bir kolye. Yani içinde değerli taşlar var. Var canına inciler. Çikolatadan daha iyi. <laughs> Erken seviniyorsun Emma. Bakalım şimdi ne yapacaksın? <laughs> Neden benim kolyem kayıldı? <Gülüyor> Bilmiyorum. <Gülüyor> Bu beklenebilecek en kötü şey. <laughs> Görüyorum ki bugün şanslı değilsin. Bak tazecik çileğim var. Çikolatayla mükemmel bir ikili olacak. İnanılmaz. Belki çikolata soğanımın tadını düzeltebilir. Hayır. Bu çok acı ve iğrenç. Tek başıma acı çekmeyeceğim. Hadi Emma. Derinden nefes al. Gözlerim doldu. Hiçbir şey göremiyorum. Harika. Öyleyse kaybolanları fark etmeyeceksin. Bunun yerine koy Chelsea. Yoksa şimdi göreceksin. Yine soğan mı? Nereden geldi bu? a <laughs> few <Afiyet olsun. laughs>